Seydikemer Fethiye'den herkese merhaba. <clears throat> Arkadaşlar yavaş yavaş zeytinlerimizi toplamaya başladık. Gerçi bizim daha zeytinlerimiz küçük ama 3 tane ağacımızdan çıkan zeytin hepsi bu kadar. Yaklaşık bir 8-10 kilo civarında. Allah bereket versin diyoruz. Bize yeter. Şöyle şu şekilde <clears throat> çizme zeytin yapıyoruz. Bidonlarımızın içine atıyoruz. Her gün <clears throat> bunların suyu değişecek. Değiştirmezsek eğer zeytin bozulur. Olmaz. <clears throat> Bunlar yeşil zeytin. Yeşil zeytini bu şekilde çiziyoruz. Ya bu şekilde çiziyoruz ya da kırma üzerine bir çekişle veya taşla vurarak yapıyoruz. Biz böyle yapmayı tercih ettik. Dileyenler
20 gün boyunca suyunu değiştiriyoruz acısı gitsin diye.
evet, 20-25 gün boyunca <clears throat> her gün olmak şartıyla suyunu değiştiriyoruz.
Ondan sonra
Ondan sonra yavaş yavaş zaten olgunlaşmaya başlıyor. Ağız tadınıza göre <clears throat> limon, herhangi bir şekilde baharat atarak lezzetine lezzet katabilirsiniz.
tatlandırıyorsun.
Gayet güzel oluyor.
İzmir'deki yerde işte ne zaman toplayacağız onu? Ondan da bahset istersen.
İzmir'deki bahçemizde tabii o buca kaynaklarda olan bahçemizde de onu biraz geç topluyoruz.
Buca kaynaklarda Aralık gibi.
Kasım ya da Aralık gibi onu yağlık olarak kullanıyoruz.
Onun üzerine ağır bir şey koyuyorsun, siyah zeytin.
Evet, evet.
Tuzluyorsun. Acı suyu çıkıyor zamanla. Daha sonra onu da yiyorsun.
Evet. Salamura değil mi o? Evet, salamura o. O da gayet güzel oluyor. Bu da gayet güzel oluyor.
Kümesi gösterdin mi arkadaşlara? Kümesi, yeni kümesimizi.
Göstermedim vallahi.
Ben yapayım istersen sen göster arkadaşlara.
Evet, tamam. Şimdi <clears throat> tavuklarımız derme çatma bir kümes yapmıştım. Kötü görünüyordu hani dışarıdan ama gene de yatıyorlardı. <clears throat> 3 tane tavuğumuz gurk yaptı. Toplam 25 tane civciv çıkardılar 3 tavuktan. Sonra demirciyi çağırdım. Böyle bir şey yaptı. Gerçi oda oldu. Kümes olmadı da daha çok odaya benzedi. Böyle bir şey oldu. Arkadaşlar gayet de güzel oldu. Vallahi hoşuma da gitti. Hani hayvanlarımız <coughs> tavuklarımız 10 taneydi. Şimdi oldular 35 tane. Bayağı da çoğaldı. Hatta çıkan civcivlerden bir tanesi şu siyah.
İşte şu beyaz yumurta tavuklarından, bunlar normalde yumurta tavuğu. 10 tane bunlardan var. Normalde yatmıyorlardı ama 3 tanesi gurk bastı. Biz de şaşırdık. Hatta buradaki yaşayan köylü arkadaşlara da söylediğimde onlar da şaşırdılar. Bizim nasibimiz benzememiş. Nasipli adamsın dediler bana. Sağ olsunlar. Şöyle bir genel görüntüsünü göstereyim kümesimizin. Vallahi gerçekten benim de çok hoşuma gitti. Aylardır, geçen yıldan beri o küçük kümeste idare ediyor hayvanlar. En son fırtına uçurunca ben artık dayanamadım. Çağırdım demirciyi, böyle bir şey yaptırdık. Görmüş olduğunuz gibi gayet hoş. Yanına da bidon koydum. <coughs> Birkaç günlüğüne İzmir'e veya bir sürülüğüne İzmir'e gidiyoruz biz. İzmir'e gittiğimiz zaman bu bidon 2 tonluk bidon. Bunu buraya koydum. Buradan da çeşme bağlayacağım suluklarına. Az bir şey açacağım damlama yöntemiyle. Yani bu 2 tonluk su 3 ay daha iyi gelmesek 3 ay çok rahat yeter hayvanlarımıza. Artı burada 100 kilo buğdayımız var. Buradaki yemliğe 50 kilo buğday koymamız yeterli. Hayvanlar zaten burada köylü arkadaş var. O da bizim tavuklarımıza bakıyor. Geçen yıl da bakmıştı. Bu şekilde. Şurası da yeni yaptırdığım depom. Evimin yan tarafı. Şurası depo. Her şeyi içeri topladım. Çok dağınık bir vaziyetteydi burası. Şunlar da kalanlar. Onlar da kışlık yakacak olarak oraya koydum. Elimin altında olsunlar diye. <coughs> Bunlar geçen kış taşıdığımız ağaçlar, dut ağaçları. Bahçemizi aldığımızda hiç ağaç yoktu. Ekimlik tarlaydı burası. Bunları biz kendimiz ektik. Bu şeftali, eriklerimiz, kayısı, papaz eriklerimiz. Var ya arkadaşlar, şu erik, şu papaz erik. İnanır mısınız? Bir erik açmıştı. İnanılmaz bir lezzette. Ve inanamazsınız. <coughs> Şu küçücük ağaç yaklaşık 20 kilo 25 kilo erik verdi. Ve şu papaz erik de sadece bir tane açtı tadımlık. Şu pardon, şu can erik. Şu ve şu can erik ikisi. Şunu da göstereyim, şunu da göstereyim. Bizi de şaşırttılar tabii ama ilk vermeye başladıklarında ya çok veriyorlarmış ya birkaç tane veriyorlarmış. Buradaki köylü arkadaşlardan öğrendik. Bu da ayva ağacımız. Baya çok döktü bu sene. <clears throat> Ben de <clears throat> şöyle bir dal koydum altına kırılmasın diye. Görüyormuş olduğunuz gibi ayvalarımız oldukça Güzel ve bunlar ekmek ayvası. Kışa doğru bunları kuzine sobamızın üzerinde pişiriyoruz. O zaman da gösteririz sizlere. Gayet hoş, lezzetli. Hem evin içine güzel bir koku veriyor. Hem de her zaman olmasa da bir ağız tadı değişikliği oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Ayvalarımız görmüş olduğunuz gibi gayet bol tutmuşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Şunlar. Bunlar ekmek ayvası. Bu da bizim <laughs> cennet meyvesi dedikleri ağaç. Valla bunun üzerinde 20'ye yakın vardı. Hepsi geçen yılda 5-6 tane vermişti. Bu yılda 20 tane kadar açtı. Daha sonra diğerleri döküldü böyle. Az bir şey fındık kadar oldular ya da ceviz kadar oldular, döküldüler. Şu an üzerinde toplam 3 ya da 4 adet var. Bakayım. Evet, 1, 2, 3 adet. Evet. 3 adet var. Allah bereket versin. Nasibimize bu sene. Aha, tavuk gıdakladı. Horoz hemen koştu arkadaşının yanına. Ne oluyor ya burada der gibi. Bu da bizim horozumuz. Adı Kartal. İşte görüyorsunuz. Efelik yapıyor tavuğa. Evet. Daha burası bizim evimizin arka tarafı. Şurası orman arası. Burası komşunun tarlası. Bunlar da ha nerede kalmıştım? Ağaç taşımıştık. Taşıdığımız ağaçlar bunlar. Gerçi yeterince büyümediler ama artık bir dahaki yaza daha iyi olurlar herhalde. Şunlar da fasulyelerimiz artık kurudular. Sökeceğiz yakında. Bunlar da Adem Kaşıkçı çiçekleri. Biz öyle diyoruz. Adem Kaşıkçı diye birinden almıştık tohumunu. İsmi öyle kaldı. Şimdi yine zeytinlerimize geldik. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Görüşmek üzere diyorum. Herkese Tanrı gönlüne göre versin diyorum. Hoşça kalınız.